Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. on ikinci sınıf, ikinci dönem, birinci yazılı çalışmasıyla karşınızdayız. Hop, başlıyoruz hemen. Çok güzel bir soru, çok güzel bir uygulama. Boşluk doldurma eylemleri. Bakalım ne karşılayacak, neleri göreceğiz. Kapitülasyonlar ne ile kaldırıldı? Mustafa Kemal Lozan'da sert durdu, dik durdu. Kapitülasyonların kaldırılmasını Lozan'da sağlamıştır değerli arkadaşlarım. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen tek maddelik bir yasa ile başkent neresi arkadaşlar? Tabii ki, tabii ki Ankara. yirmi dokuz Ekim'de ne oldu? Cumhuriyet ilan edildi değerli arkadaşlar. Amerika, Japonya'nın Hawaii adalarındaki Honolulu kentindeki Pearl Harbor baskınını Japonya yapınca Amerikan donanması imha edilince savaşa, İkinci Dünya Savaşı'na girmiş oldu değerli arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilanı ile ilk Cumhurbaşkanımız zaten Mustafa Kemal Atatürk'tür. İlk rejim Cumhuriyetken Başbakanımız da İsmet İnönü'dür. İsmet İnönü değerli arkadaşlarım. Evet. Mustafa Kemal Cumhuriyet döneminde iki tane maalesef büyük isyanla uğraştı. Bu isyanların ana kökeni, nüvesi maalesef laik cumhuriyete karşı dirençti. Şeyh Said isyanıyla Menemen isyanları buna en büyük örneklerdir değerli arkadaşlar. En büyük örneklerdir. Türkiye'nin ilk muhalefet partisi ilerici demek olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır değerli arkadaşlar. Evet. Ve Türkiye'nin ilk partisi de Cumhuriyet Halk Fırkası'dır değerli öğrencilerimiz. Hemen devam ediyoruz uygulamamıza. Bu sefer de doğru yanlış bölümündeyiz. Diyor ki eğitim inkılabının temel amacı Türk eğitim sistemini milli ve çağdaş bir seviyeye çıkartmaktır. Doğru. Tevhidi Tedrisat Kanunu, Eğitim Öğretim Birliği, eğitimin çağdaşlaşması. Öteki bilgi, bin dokuz yüz yirmi beş yirmi altı Aralık takvimde değişime gidilerek miladi takvim yerine hicri takvim kullanılmaya başlanmıştır. Bu bilgi yanlıştır. Bilakis ne kullanılacak? Miladi takvim arkadaşlarım kullanılacak. Evet, on altı Haziran bin dokuz yüz yirmi altı arkadaşlar Mustafa Kemal suikast girişimi İzmir'de olmuştur. Doğru. Dünyanın gördüğü en büyük ekonomik kriz Amerika merkezli. bin dokuz yüz yirmi dokuz Kara Perşembe olayıdır. Doğru. Çağdaşlık Atatürk ilkelerinden değil, bütünleyici ilkelerdendir. Yanlış. Atatürk ilkeleri belli. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik ve inkılapçılık arkadaşlar biliyorsunuz. Yardımcı ilkelerdendir. Bütünleyen diye geçiyor. Ana ilke değildir yani. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanı ile Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı seçildi. Başbakanı değil. Evet, ilk başbakanı değil, Cumhurbaşkanı seçildi arkadaşlar. Unutmayalım bunu. Evet. bin dokuz yüz yirmi üç otuz arasındaki yıllarda İngiltere ile en büyük sorunumuz Suriye. Yanlış, Musul olmalı. Suriye, Fransa ile olan bir sorunumuzdu değerli kardeşler. Unutmayalım bunu. Soyadı Kanunu eşitlik ilkesinin yansıması olduğundan dolayı halkçılıktır. Doğru bir bilgidir. Evet. Laiklik klasik bir tanım biliyorsunuz. Akıl ve bilim ışığında dinle devletin birbirinden ayrılmasıdır. Doğru. Tarımsal üretimi artırmak, köylünün kalkınmasına devletin yardımcı olmasını sağlamak için aşar vergisi kaldırılmıştır. Doğru. Köylünün üzerindeki yük kaldırılmıştır değerli arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Şimdi gelelim klasik arkadaşlarım betimlemelere. Bir, bakalım. Evet. İtilaf devletleri İngiltere, Fransa yani Londra Konferansı'na ve Lozan Barış Görüşmelerine hem Osmanlı'yı hem T B M M'yi çağırmak istiyor. Amaç ne? Aralarında ikilik çıkarmak değerli arkadaşlarım. İkisinin görüş ayrılığından yararlanmak istiyor. Neden beni beraber çağırıyor? İki tarafın görüş ayrılığından yararlanmak için değerli arkadaşlar.
Evet. İkinci soruya bakıyoruz. Bakalım, evet. Lozan Konferansı'nın birinci döneminde Şubat ayına kadar birçok tartışma gündemdi. T B M M ile İtilaf Devletleri arasında sıkıntılar vardı. Onlardan biri kapitülasyonlar. Çünkü kapitülasyon elde eden devletler vampir gibi bizim kanımızı emmeye devam istiyor. Ama Mustafa Kemal hayır. Dik duruş. Dik duruş. Bu durum imtiyazlı devletlerin, yani kapitülasyon alan Osmanlı'dan devletlerin neyi kabul etmek istemediklerinin göstergesi. E cevap basit. Değil mi? Cevap basit. Adamlar baktığımız zaman bir kere bir rant var arkadaşlar, değil mi işin içinde? Bir kere şunları eleyelim mi kafadan? Ne? Bunu eleyelim. Yani adamlar bir kere savaşın bittiğini biliyor çünkü barışa gitmişim. Ama adam, değil mi arkadaşlar, ekonomik gelirini dedik ya, kapitülasyon varsa bir ekonomik rant vardır. Adam bundan vazgeçmek istemiyor. O yüzden zaten anlaşma da imzalanmıyor. Demek ekonomik bir rant meselesi, çıkar meselesi siyasal ilişkileri ne yapıyor? Etkiliyor demektir değerli arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Lozan'da çözümü ertelenen hangi konu ileride aleyhimize çözümlendi? Arkadaşlar biz Lozan'da kazanç ve kayıp iki tane hane yaşadık. Bir tanesi var ki sonraya bırakıldı. Türkiye ile İngiltere'nin ikili görüşmesine bırakıldı. O da Irak sınırı, Musul meselesi. Ve malum biz bunu kaybedeceğiz. Bir aleyhimize yorum diye karşımıza çıkacak maalesef. dört. Saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması ve çok partili hayata geçiş denemeleri. Üç tane verinin ortak paydaşı, parti varsa zaten örnek, bunlar siyasal kavramlardır. O bağlamda amaç bir siyasal inkılapları yapıp Cumhuriyet rejimini biraz daha köklü hale getirmektir değerli arkadaşlar. Beşinci soru, toplumsal yaşamda kişiler arasında eşitsizlik vardı. Ağalar, beyler, paşalar, değil mi? Dervişler, marabalar. İşte bu soylu kanunuyla tüm lakap ünvanlar kaldırılınca tamamen toplum içinde müthiş bir olay, eşitlik prensibi yerine getirildi. Ve sorun giderildi değerli arkadaşlarım. Mustafa Kemal'imizin bir muhteşem sözü. Türk çocuğu atasını tanıdıkça Metehan'ı, Alparslan'ı görecek değil mi arkadaşlar? Fatih'i görecek. Ve işte daha büyük işler yapmak için kendinde güç ve cesaret bulacaktır. O yüzden atamı tanımak için de olmazsa olmaz Türk Tarih Kurumu'nun olması gerekiyor. Geçmişini bilmeyen yok demektir. Yok demektir değerli arkadaşlar.